Selam güzel öğrencilerim, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Yine bir hayat bilgisi dersiyle karşınızdayım. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda birinci sınıflarımız için ülkemizde hayat teması ile ilgili değerlendirme sorularını çözeceğiz. Birbirinden güzel 10 soru hazırladım yine sizler için. Hazırsanız haydi başlayalım. Birinci sorumuzda ilçe, il, köy, mahalle gibi kavramlar verilmiş. Muhtar yukarıdaki yerleşim yerlerinden hangisi veya hangilerini yönetir diyor. Sırayla değerlendirelim. İlçeyi yönetir mi muhtar? Hayır. İlçeyi kaymakam yönetir. Eledik. İli yönetir mi? Hayır. İli de vali yönetir. Köyü yönetir mi? Evet, köyü yönetir. Peki sadece 3 mü? Hayır. Mahalle de var. Mahalleyi kim yönetir? Evet, mahalleyi de yine muhtar yönetir. Cevabımız 3 ve 4 olur. Yani D şıkkı olur. İkinci sorumuzdayız güzel dostlarım. Sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yeri ve ölüm yeri hangisine doğru verilmiştir? Çok basit bir soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yeri ve ölüm yeri. Bakıyoruz. Birincisinde doğum İstanbul, ölüm Ankara demiş. İkisi de yanlış. İkinciye bakıyoruz. Doğum yeri Selanik, ölüm Ankara. Selanik doğru ama Ankara yanlış. İkinciyi de eledim. Üçüncüye bakıyoruz. Doğum Ankara yanlış. Ölüm İstanbul. İstanbul doğru ama Ankara dediği için doğumda bunu da ediyorum. Dördüncüde doğum yeri Selanik doğru. Ölüm yeri İstanbul doğru. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında bugün Yunanistan sınırları içinde bulunan Selanik şehrinde dünyaya geliyor ve 10 Kasım 1938'de İstanbul'da vefat ediyor. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda vefat ediyor. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Basit bir soruymuş. Üçüncü sorumuzda şehir isimleri verilmiş. Karşılarında meyveler verilmiş. Sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki iller ile o illerde yetişen meyveler eşleştirildiğinde hangisi yanlış olur diyor. Şıklardan yapalım bu soruyu. A şıkkında 1C demiş. Yani Aydın incir demiş. Evet, en güzel incirler Aydın'da yetişir. Aydın inciriyle meşhurdur. A şıkkı doğru. B şıkkında 2D demiş. Bursa şeftali, bu da doğru. En güzel şeftaliler Bursa'da yetişir. Bursa şehri şeftalisiyle ünlüdür. Bu da doğru. 3 Adana demiş C şıkkında. Malatya kayısı. Evet, bu da doğru. Kayısısıyla ünlü şehrimiz Malatya'dır. Bu da doğru. 4 B demiş. Konya portakal. Portakal Konya'da yetişmez ki. Konya'da portakal yetişmez. Nerede yetişir portakal? Antalya'da yetişir. Mersin'de yetişir. Antalya'nın Finike ilçesi vardır. En güzel portakallar orada bulunur. Bunun için cevap D şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz bir yazı verilmiş. Yanda bahsedilen olayla hangi savaş başlamıştır diyor. Yazımıza bakalım. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile İstanbul'dan Samsun'a gitti. Bakalım bu olay hangi savaşı başlatmıştır? Çanakkale Savaşı mı, Kurtuluş Savaşı mı, Birinci Dünya Savaşı mı, Malazgirt Savaşı mı? Hangisini başlatmıştır? Önce düşünmek lazım arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk neden Samsun'a gidiyor? Çünkü ülkemiz düşmanlar tarafından işgal edilmiş. Bu düşmanlardan kurtulmak gerekiyor. Ülkemizi bu düşmanlardan kurtarmak gerekiyor. Bunun için Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Kurtuluş Savaşı'nın başlama tarihi 19 Mayıs 1919'dur. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuzda cümleler verilmiş. Bayrağımızla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakacağız. Rengini şehitlerimizin kanından almıştır diyor. Evet, bayrağımız rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Çünkü bayrağımız kırmızıdır. Şehitlerimizin kanı da kırmızıdır. Rengini buradan almıştır. Çilek doğru. A şıkkını eledim. Bayrağımız kare şeklindedir diyor. Bayrağımız kare şeklinde mi? Hayır. Bayrağımız dikdörtgen şeklindedir. Elma yanlıştır. Bizden zaten yanlışı bulmamız isteniyor. Cevap bunun için elmadır. Yani C şıkkıdır. Karpuza bakalım. Bayrağımızda ay ve yıldız vardır. Doğru. Armuda bakalım. Armutta da bayrağımız bağımsızlığımızın sembolüdür diyor. Evet, bu da doğru. Cevap C şıkkıdır dedik. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz benzer bir soru. Bu defa bayrağımızla ilgili değil, köyle ilgili ifadeler var. Sorumuzu okuyalım. Köyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. Bakıyoruz. Köyler muhtarlar tarafından yönetilir. Evet, bunu söylemiştik. Bu doğru. İkincisi, köy muhtarları köy halkı tarafından seçilir. Evet, muhtarlar seçimle iş başına gelir. Bu da doğru. Diğeri, köyde yaşayanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşır. Evet, köyde yaşayanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşır. Çiftçilik yaparlar. Bu da doğru. Sonuncusu, köyde yaşayanların sayısı kasabadakilerden fazladır. Hayır. Kasabadakilerin sayısı daha fazladır. Bunun için bu yanlıştır. Yani lale yanlıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuzda bir görsel verilmiş. Yukarıdaki görselde bulunan Mevlana Müzesi hangi şehrimizdedir diyor. Mevlana Müzesi hangi şehrimizdedir? Manisa mı, İzmir mi, Konya mı, İstanbul mu? Hangi şehrimizde? Tabii ki Konya şehrinde. Mevlana Hazretleri Konya'da yaşamış Türk büyüklerinden birisidir. Konya'da yaşamıştır, Konya'da vefat etmiştir. Kabri de mezarı da buradadır. Ve burada aynı zamanda Mevlana ile ilgili bir müze vardır. Gitmediyseniz, görmediyseniz mutlaka bu müzeyi ziyaret ediniz diyor. 8. sorumuza geçiyorum.
8. sorumuzdayız. Kavramlar verilmiş. Eğitim, savaş, çalışma gibi. Diyor ki sorumuzda yukarıdakilerden hangisi veya hangileri ülkemize göç eden insanların ülkemize gelme nedenlerindendir diyor. Beni şimdi çok dikkatli dinleyin. Arkadaşlar, ülkemize insanlar neden geliyorlar? Eğitim için geliyorlar mı? Bir düşünelim. Evet, geliyorlar. Mesela başka ülkelerden insanlar ülkemizde üniversite okumak için ülkemize göç ediyor. Demek ki eğitim bunun için bir sebeptir. Evet, biri işaretleriz. İkincisi savaş. Savaştan dolayı ülkemize insanlar göç ediyor mu? Evet. Mesela Suriye'de savaş var, değil mi? Suriye'deki savaştan dolayı oradaki insanlar ne yapıyor? Ülkemize geliyor. Ülkemiz daha güvenli çünkü. Bunun için 2 de var. 3 var mı? Yani çalışma var mı? Evet var. Neden? Çünkü ülkemize insanlar çalışmak için diğer ülkelerden ülkemize göç ediyorlar. Bu da var. Yani iş bulmak için, iş yapmak için ülkemize gelen insanlar var. Bu da var. Yani 1, 2, 3. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 9. sorumuz hayat bilgisi dersiyle ilgili olsa da hayat bilgisi dersinden değil. Hangi dersimizden? Matematik dersimizden. Neden? Çünkü arkadaşlar bu soruyu, ekrandaki bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. İzleyenler hatırlayacaklardır. Bir önceki videomuzda matematik dersinden veri toplama ve değerlendirme konusunu işlemiştik. Sorular çözmüştük. Ekrandaki bu soruyu da size sormuştum. Orada bu sorunun cevabını vermemiştim. Şimdi bu sorunun cevabını veriyorum. Şimdi ne yapılmış? Bir tane tablo verilmiş. Bakın 1C sınıfı haftalık ders programı tablosu var. Diyor ki sorumuzda bir haftada kaç saat hayat bilgisi dersi vardır? Ne yapacağız? Hayat bilgisi derslerini sayacağız. Sayalım. Bakın pazartesi birinci ders hayat bilgisiymiş. 1. Bakıyoruz başka var mı? Yok. Salı günü ilk ders, yani birinci ders yine hayat bilgisiymiş. 2. Başka var mı? Yok. Çarşamba günü yine ilk ders hayat bilgisi bakın. Başka var mı? Yok. Perşembe günü yine bakın ilk saat hayat bilgisi, başka var mı? Yok. Cuma günü var mı hayat bilgisi dersi? Yok. Kaç tane hayat bilgisi dersi var? Kaç saat hayat bilgisi dersi var? 1, 2, 3, 4. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Birçok arkadaşımız doğru yanıtlamış bu soruyu. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi 10. sorumuza geçiyoruz. 10. sorumuz sizin sorunuz. Bakalım sorumuza. Ve 10. sorumuz ekranda. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Bir metin verilmiş. Metinde boşluk var. Yukarıdaki boşluğa hangi sayı gelmelidir diyor. Okuyalım. Ülkemiz toplumun ihtiyaçlarını karşılamak, devlet hizmetlerini hızlı bir şekilde götürebilmek amacıyla yerleşim birimlerine ayrılmıştır. İşte köy gibi, ilçe gibi, il gibi. Yurdumuzda nokta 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 tane il vardır. Yani ülkemizde kaç tane il vardır? Bunu soruyor. 80 mi, 81 mi, 82 mi, 83 mü?
Bu sorunun cevabını siz vereceksiniz. Cevabı ne yapacaksınız? Aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmayın. Ne yapın biliyor musunuz? 1. İsminizi de yazın cevabın yanına. Bir de hangi şehirde yaşıyorsunuz bunu da yazın. İzmir mi, İstanbul mu, Ankara mı, Eskişehir mi, Konya mı, Antalya mı? Hangi şehirde yaşıyorsanız bunu da yazın. Önümüzdeki videomuzda doğru cevaplayan, bu soruyu doğru cevaplayan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım. Yaşadıkları şehri de okuyacağım. Can dostlarım, Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki o beğenme butonuna tıklayınız. Can dostlarım, Ayaz Hocanız sizin için çalışmaya devam edecek. Birinci sınıflarımızla ilgili hem ders videoları gelecek hem soru çözüm videoları gelecek. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.